Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size kitap mezatından bahsetmek istiyorum. Mezat açık artırma demektir arkadaşlar. Kitap mezatı sahaflarda açık artırma usulü eski kitapların satılmasıdır arkadaşlar. Sahaflara daha önceden belirlenen günde kitap severler gelirler ve eski kitapların, belki de günümüzde baskısı olmayan çok eski kitapların arkadaşlar satılma işlemi bu şekilde gerçekleşir. Sahaf kitabı eline alır ve kitabın adı, kitabın yazarı, varsa çevirmeni, hangi yılda basıldığı hakkında size bilgiler verir. Mezata gitmenin arkadaşlar bir faydası da kitap almasanız bile daha önce duymadığınız yazarların adını öğrenmiş olursunuz. Onların kitaplarını görmüş olursunuz. Yani daha önce görmediğiniz kitapları görme şansı yakalamış olursunuz arkadaşlar. Daha önce bilmiyorum hiç sahafa mezata gittiniz mi? Ama mutlaka gitmelisiniz. O tatlı atışmayı, yani tatlı bir inatlaşma var orada tabii ki kitap severler arasında. İşte o elini kaldırır, ben şu kadar para veriyorum der. Öteki elini kaldırır ve bazen öyle güzel kitaplar gelir ki arkadaşlar, imzalı kitaplar, günümüzde baskısı olmayan kitaplar, çok eski kitaplar ve gerçekten ciddi bir rekabet vardır orada. Müthiş bir <laughs> rekabet vardır ve kitabı almak için bir yarış halindedir kitap severler. Kitap mezatı bazen iki bölümden oluşur arkadaşlar. Bir ara verilir ve o arada işte size çay ikram ederler ve çay eşliğinde kitap sever insanlarla sohbet etme, tanışma imkanı da bulabilirsiniz. Arkadaşlar neticede o gönüllü bir durum. Yani kimse oraya gelen insanlar zorunlu gelmiyorlar. Kitap severler, kitap okumayı seven, kitaba değer veren insanlar. Yani siz oraya gidiyorsanız sizin gibi insanlarla karşılaşacaksınız. Bu da sizin için güzel bir durum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ben üniversite yıllarımdayken bir kitap mezatına katılmıştım. Şimdi o kitap mezatında aldığım kitapları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, neredeydi o? Evet arkadaşlar, size şu şekilde arkadaşlar numaralar verilir ve siz bunları kaldırarak arkadaşlar Kitaba verdiğiniz fiyatı artırabilirsiniz. Şimdi ben üniversitede okurken kitap mezatına 2 kere katılma fırsatı buldum. Bunları da o günlerden hatıra saklıyorum kitaplarımın arasında. Aldığım kitapları sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Kitap mezatı gerçekten çok güzel. Mutlaka bulunmanız gereken bir ortam. Yani günümüzde olmayan kitapları, eski kitapları bulabilirsiniz ve o tatlı <laughs> rekabete mutlaka arkadaşlar katılmalısınız. O heyecanı yaşamanız gerekiyor bence. Ben de o heyecanı yaşamıştım üniversitedeyken 2 kere. Şimdi aldığım kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk katıldığım mezatta biraz geç gitmiştim. Çok kitap alamadım arkadaşlar. Yani pek ilgimi çeken bir kitap bulamadım. Aldığım kitaplardan biri Aşkın Celladı arkadaşlar. Aşkın Celladı Irvin Yalom'un arkadaşlar terapilerini anlatan bir kitap. Bizdeki Gülseren Budayıcıoğlu gibi düşünebilirsiniz. Ona gelen terapistlerin arkadaşlar problemlerini, işte hayatlarını anlattığı bir kitap. Yani bir nevi bizim Gülseren Budayıcıoğlu'muz gibi bu kitabı almıştım arkadaşlar. Ve diğer kitabımız bu. Yazarlardan Öyküler. Arkadaşlar bunun da şöyle bir hikayesi var. Bu kitap bende yıllar önce vardı. Burada çok beğendiğim bir öykü vardı. Fakat kitabı kaybettim. Aradan yıllar geçti ve bu mezat olmadan bir hafta önce kitap aklıma geldi benim. İnternette araştırıyorum, kitabın adını bulamadım. Hikayeyi bulamadım. Bu kitapta bir hikaye. Neyse dedim yani yok bulamıyorum. Bir hafta geçti arkadaşlar. Sonra mezata katıldım ve mezatta son satılan, mezatın en son kitabı buydu arkadaşlar. En son bu kitap satıldı. Yani ara verildiğinde bazı insanlar gitmişlerdi. İyi ki ben gitmemişim. Yani o benim aradığım, fakat hani kitabı hatırlıyorum, kapağını, ama kitabın adını hatırlamıyorum. Öyküyü hatırlamıyorum. Bayağı bir araştırıp bulamadığım kitabı mezatta almıştım. Bu da mezatın bana küçük bir sürprizi olmuştu arkadaşlar. İkinci mezatta aldığım kitaplara bakalım. İkinci Arkadaşlar mezatta da şu kitabı aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz bunun filmi de var. Forrest Gump. Meşhur repliği vardır. Run Forrest Run diye. Sürekli koşar. Bu biraz çizilmiş. Benden önceki arkadaş çizmiş okurken kitabı. Bu şekilde arkadaşlar bunu aldım. Çıkartırmadan ve Şairler ve Yazarlar Sözlüğü arkadaşlar. 1078 şair ve yazar kişilikleri, yapıtları, kaynakları, Cumhuriyet dönemi dergileri. Cumhuriyet döneminde çıkan dergiler hakkında da bilgi veriyor. Arkadaşlar fiyatı 600 liraymış. Tabii eski basım olduğu için bakalım kaç yılında basılmış. Kaç yılında basılmış? Bu 83 yılında arkadaşlar. 83 yılında basılmış Şairler ve Yazarlar Sözlüğü'nü aldım. Elimde bulunsun diye hazır bu fırsatı yakalamışken. İki tane dergi almıştım mezatta. Karşıma çıktı. Mezatta arkadaşlar sadece hani kitaplar değil, dergiler de günümüzde bulamayacağınız eski dönemde yayınlanmış dergiler de oluyor arkadaşlar. Onlardan biri Durum. Bu dergiyi almıştım kitap mezatında. Bir de bu dergiyi almıştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi olmasa da şu dergiler, şu kitap, sözlük eski, sararmış. Yani dergi 74 yılının, şu da 82 yılının dergisi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ben aldığım kitapları da sizlerle paylaşmak istedim. Bugüne kadar gitmediyseniz mutlaka kitap mezatına gidin. O heyecanı yaşayın. Mesele hani kitap almasanız bile orada bulunmanız size yeter arkadaşlar. O kitapların kokusunu hissetmek size çok şey katacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Eski kitaplar gerçekten insan şunu düşünüyor eski kitapları aldığında. Hani bu kitabı benden önce acaba kim aldı, kim kullandı, bu mezata nasıl geldi? Hani biri öldü, yani onun ailesi mi getirdi yoksa kitaplarını ihtiyaçtan mı satmak durumunda kaldı? Yani insan gerçekten hani düşünüyor, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Eski kitaplar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a hoşça kalın.